Merhaba değerli izleyenler. Günün öne çıkan birkaç haberini sizlerle paylaşmak istiyorum. Tabii ki önemli gelişmeler var. Bazen akşamı bekleyemiyoruz. Mesela Demokratik Suriye güçlerinden önemli bir açıklama geldi. Türkiye saldırılarına cevap geldi değerli izleyenler. Demokratik Suriye güçleri bir açıklama yaparak Türk devleti ve işgalci çetelerin üstüne bir saldırı düzenledi bilgisini paylaştı. Eylemlerde 19 Türk askeri ve ona bağlı paralı çetenin öldüğünü duyurdu. Yani bunların ikisi asker, 17'si de çete olmak üzere öldürüldüğünü duyurdu. Onun görüntülerini paylaştı değerli izleyenler. Bu görüntüleri akşamki bültende tabii ki ekrana getireceğiz tamamını. Fakat bu sabah saatlerinde de yine Türk devletine ait SİHA'lar Rojava'nın Türkiye sınırındaki birçok köyüne saldırı düzenledi. Onunla ilgili gelişmeler var. Yine Zap'ta dün akşam saatlerinde bir çatışma meydana gelmişti. Duyurmuştuk onu aslında yayında. Fakat ona ilişkin de gelişmeler açıklamaya başlandı. O yüzden akşamki bültende mutlaka bu detayları izlemenizi öneririm. Evet, Türkiye Dışişleri Bakanı Hakan Fidan görüşmelere başladı. Bu kez Dışişleri Bakanı olarak Hamas Siyasi Büro Başkanı Haniye ile görüştü. Aslında buna ilişkin çok gelişmeler var. Yani Hamas'a ilişkin önemli gelişmeler var. Hakan Fidan'ın bu görüşmeyi gerçekleştirmesi de manidardır. Denk geldi. Neden? Çünkü Avrupa Birliği terör örgütü olarak listelediği Hamas'ın Türkiye destekçilerine yeni yaptırım kararı aldığını duyurdu. Aslında tam bu paralelde Avrupa Birliği'nin bu açıklamasından sonra Hakan Fidan'ın bu görüşmeyi gerçekleştirmesi oldukça ilginçtir. Hamas'ın milyarlarca euro aktaran bankacıları ve yatırımcılara hedef aldığı belirtiliyor. Avrupa Birliği yönetimine göre yaptırım listesine alınanlar arasında Hamas'ın yatırım ofisi üyesi olan bir örgüt yöneticisi de bulunuyor. Tabii ki şahsiyetler de var, kişiler de var ama isim listeleri açıklanmış değil. Şimdi değerli izleyenler, DEM Parti Mardin'de aday sorunu yaşıyordu. Aday sorunu derken Ahmet Türk aday olmayacağını açıklamıştı. Hatta bu paralelde artık siyasetten bile vazgeçeceğim diye bir açıklama yapmıştı. Fakat DEM Parti biz Ahmet Türk'ü ikna etmeye çalışıyoruz, mutlaka aday olması için uğraşıyoruz derken bir açıklama geldi. DEM Parti'nin Mardin Büyükşehir Belediye Başkanlığı adayının Ahmet Türk olacağı ve bu konuda Kürt siyasetçinin de ikna edildiği açıklandı. Yani resmen artık DEM Parti'nin Mardin Belediye Başkan adayı Ahmet Türk olarak açıklamış oldu. Evet değerli izleyenler, Leyla Zana tam 8 yıldır ekranlara çıkmıyordu, röportajlar vermiyordu, açıklama yapmıyordu. Bulunduğu, yaşadığı yerdeki köyünde aslında bir anlamda eve kapanmış bir şekilde yaşıyordu Leyla Zana. Leyla Zana duvara konuştu. Kürt siyasetçi ve çok çok önemli açıklamalarda bulundu. Barış sürecinin bozulmasından bugüne kadar ve öz savunma alanlarında, Nusaybin'de, Cizre'de, Siirt'te, Şırnak'ta yaşanan o vahşete kadar birçok noktaya yönelik açıklamalarda bulundu. Parti kapatmalarından Kürtlerin kendi kimliklerini Türkiye'de Dile getirip dile getiremedikleri ya da yaşayıp yaşamadıklarına dair, Kürt sorununa dair ve yeni bir barış süreci olup olmayacağına dair, yine Erdoğan'la yaptığı görüşmeye dair ve bir barış sürecinin beklentisi içerisinde olduğu, bu konuda Erdoğan'a çağrı yaptı. Muhatabı gösterdi. Muhatap Sayın Öcalan'dır dedi. Sayın Barzani ile yaptığı görüşmeden Neçirvan Barzani'ye kadar birçok noktaya değindi. Leyla Zana küskün olmadığını, aslında sadece 2015 yılında yaşanan o vahşetten sonra Leyla Zana bu 2015 yılı olaylarına değinerek mücadeleden hiçbir zaman vazgeçmedim. Bu bir yas süreci benim için. Ayrıca bizim gibi insanlar eğer görüş, öneri, katkı, deneyim paylaşımı talep edilirse buna uygun pozisyon alabilmeli. Biriktirdiklerimizi, tecrübelerimizi aktarabiliriz diye bir yanıt verdi. Yani Leyla Zana kimseye küsmemiş, bir anlamda yıllardır o vahşet bodrumlarındaki olaylardan sonra bir yas süreci yaşadığını söylüyor ve Erdoğan'la görüşmesinden falan bahsediyor. Yine Öcalan'ın muhatap olabileceği noktasında altını çiziyor. Erdoğan'a da bunu söylediğini ve barış sürecinin bitirilmesi noktasında Erdoğan'ın bunu buzdolabına kaldırdığını ve buzdolabında kaldırmak gerektiğini, artık Kürt sorununu mutlaka Türkiye'de çözmek gerektiğini ve bu noktada diyor ki bu sorunu Öcalan'sız ve Erdoğan'sız çözmek isteyenler bu işi kendi aramızda çözeriz diyenler oldu. Dünya kadar risk göğüsleyeceksiniz ve kimileri sizleri bu işin dışında bırakarak yol almak isteyecekler diye bir belirlemede bulundu. Zana ayrıca o dönem dirsek teması kurulmaya çalışıldı ve Erdoğan'la görüşüldü ama artık çok geçti diye bu süreç bozulduktan sonra. Yine Leyla Zana barışın gerçekleşmesi için emek veren herkese minnettarız. Böyle bir zamanda Mam Celal'ı ne mutlaka hatırlatmak ve hakkını teslim etmek gerekiyor diye yine Mesut Barzani'yle görüştüğünü, Güney Kürdistan'ın bu konudaki katkısına da değindi Leyla Zana. Yani Ankara'ya sizi ne götürür diye bir soru soruluyor. O da diyor ki umarım ihtiyaç olmaz, bilmiyorum ne götürür beni, halkımızın çıkarı beni götürür, başka hiçbir şey beni götürmez. İhtiyaç duyulursa, duyulmazsa zaten herkes kendi yolunda. Umarım o boşluk olmaz diye bir açıklama yaptı. Değerli izleyenler, Leyla Zana'nın röportajının tamamının özetini ben akşamki bültende mutlaka sizlerle paylaşacağım. Çünkü hakikaten de önemli noktalara değiniyor. Bunu tek tek ele almak gerekiyor. Onu belirtelim. Evet değerli izleyenler, bir kaymakam Kulp'ta bir imama saldırmıştı, hakaret etmişti. Sen terörist misin, ne biçim vaaz veriyorsun diye bir saldırıda bulunmuştu. Ardından tepkiler gelmeye devam etti. Kayyum hakkında soruşturma başlatıldı ama bir gelişme yok. Bugün Kürt imamlar topluca Kulp'a gidip mağdur imam, Kürt imamı desteklediklerini ilan ettiler. Devletin asker kafalı kaymakamları ve valileri de Kulp'taki Türk kaymakamı destekliyor diye bir açıklama yaptılar. Yani bu önemli bir destek çünkü siz iktidara göre vaaz vermezseniz, siz kitaptan da vaaz verseniz, Kur'an-ı Kerim'den ayetler de verseniz, siz iktidarın kafasına göre eğer Bu vaazlarınızı vermezseniz maalesef böyle saldırıyla karşı karşıya kalıyorsunuz. Çünkü Diyanet İşleri Başkanlığı'nın gösterdiği o vaaz listesi ya da o gündem dışında siz kendiniz bir gündem belirleyemiyorsunuz. Bu da gerçekten Türkiye'deki imamların kendi başlarına, yani İslami bir bilgiyi verme noktasında bir yetkiye, bir şeye sahip olmadıklarını gösteriyor. Dolayısıyla bu imamların destek vermesi de oldukça önemlidir. Çünkü Kürdistan'da imamların zaten büyük bir kısmı iktidarın gösterdiği çerçevede, yani İslamiyet'in öngördüğü çerçevede değil, sadece iktidarın gösterdiği çerçevede o başlıklar altında cuma hutbelerini ya da vaazlarını veriyorlar. Bu da hakikaten de İslam'ın içinin imamlar tarafından, yani Diyanet İşleri'ne bağlı imamlar tarafından boşaltıldığını bize gösteriyor. Akşam saat 20'de Avrupa saatiyle, saat 22'de Kürdistan saatiyle bütün detaylarıyla Türkiye gündemi, yine Kürdistan gündemi, Avrupa gündemi, dünya gündemini tabii ki sizlerle paylaşacağım. Görüşmek üzere.